Herkese merhaba. Şimdi size cihazınız sinyal atıyor mu? Aktif sinyal bağlantısı var mı? Veya sinyallerde ne kadar bir kayıp var? Bunu görmeyi göstereceğim. İlk başta CMD'yi açıyoruz. İşimiz CMD'de. SSH'e giriyoruz. Şifremiz admin, değiştirmediyseniz. İlk başta gireceğiniz komut üstteki. Ya bu şeyi gösteriyor. Cihazın toplam ne kadar, bekle yazayım da anlatacağım. Şimdi ilk baştaki bu zamana kadar atılmış witness'lar gözüküyor. 84 witness atmış. 6'sı başarısız olmuş, 77'si başarılı olmuş. %8 kayıp var. P2 serverların %8 kayıp çok normal. Bu %15'e kadar falan kabul edilebilir bir değer. 15, 30 ya 30 da kabul edilebilir bir değer. 30'un üstü çok artık şey oluyor. Bir sıkıntı olabilir oluyor. Ona dikkat edin. Aktif bağlantıları görmek için de bunu kullanacağız. Biliyorsunuz ki Explorer çok geç güncelleniyor. O yüzden buradan takip edebiliyoruz. Kopyalayamadım mı? Ya da orası mı dondu? Kopyalayamamışım. Aktifte 8 bağlantısı var. Not time none. Yani none olması gereken. 85 95 saniye önce güncellenmiş. Portumuz da normal. Bu kadardı. Buradan anlayabilirsiniz eğer cihaz çalışıyor mu, aktif bağlantısı var mı, witness atıyor mu, witness'larda ne kadar kayıp oluyor, ne kadarı başarılı oluyor. Böyle bulabilirsiniz. İyi günler. Açıklamalarda yine Telegram falan var.